Gözükmüyorum. Popülerliğim azalıyor. Neyse boş verdim hadi. Şunu bitirelim de gidelim.
The fuck was that?
Bir şey yok, bir şey yok, sen devam et.
Stop!
Okay.
Lan niye koştun? Shift'i bıraktım ben ya. Evet. Acele ediyorum ya, ondan oluyor.
Flew over farewell. That and a lot of goddamn freaks.
Yeah. A few dozen at least.
What the hell are we doing out here anyway?
What you told?
Did you see something?
O gelmeden şuraya doğru taş atarsam iyi olur.
Wonder how long this'll take.
O tarafa git lan.
Too damn long. That's how long.
Haritada taş attığım yerin de izi çıkıyormuş bu arada, yeni fark ettim. Abi bir saat sonra geleceğim sana edit bakacağım.
Field note 2068.
Abi yanıma Titan Speakerman koydum.
Another subject exhibiting the morphology of stage 2 infection. Tendons in the hands and fingers are less constricted, fingernails less claw-like, as if recently chewed.
Tanımıyorum ne yazık ki. CapCut falan koyduğunu gördüm.
Additionally, the subject is wearing jewelry and clothing less tattered and worn than...
Ama Titan'ı tanımıyorum. Videolarını da gezdim. 3 tane gördüm benim dahil oldum.
Couldn't help overhearing.
Ah, the gun-toting biology major.
Bizim silah taşıyan biyolog.
Yeah, something like that.
Kafasına taş atsam ne olur?
So, it's wearing jewelry. What's the significance of that?
Okay.
<laughs> Denemesem içimde kalırdı. <laughs>
Seems like a lot of freaks around the grotto.
Yeah, I don't think I've ever seen something. I heard something. Hey man, is it noon yet?
You guys only think with your stomachs.
Civilian, I am not
Yeah, I don't want any trouble.
Lan sen de mi geldin?
going to ask you again!
Ben bu görevi 8 kere falan yapacağım herhalde. 10 dakikalık bölümdekiler ne yapacak acaba? Sonraki günü bekleyecek buradan olduğunu öğrenmek için.
What are we doing out here anyway? What you're told. Now shut it.
Hadi bitirip gidelim ya.
Field note 2068.
Doesn't matter.
Another subject exhibiting the morphology of stage 2 infection. Tendons in the hands and fingers are less constricted, fingernails less claw-like, as if recently chewed. Additionally, the subject is wearing jewelry and clothing less tattered and worn than...
Sorry. Couldn't help overhearing.
Ah, the gun-toting biology major.
Yeah, something like that. So, it's wearing jewelry. What's the significance of that?
These things have been out here for 2 years, scratching and clawing at us and each other.
Anyone else hear that? Yeah.
Try putting a gold watch on a baboon for 2 years. Set it loose in the wild and see what happens to it.
Okay, I get your point.
This watch looks new.
Really? So,
So that means this subject has either been taking care of it, or has recently...
Bu da demek. Lan gene mi yürüdünüz?
recently put it on.
Hadi gidelim. Oradan değil lan, oradan değil.
Shit, I thought they were all, you know.
Allah'tan ses çıkarmadı.
Batshit crazy? Yeah, they are, but just as some late-stage dementia patients could still have moments of lucidity, victims of stage 2 virus infections seem to retain some level of vestigial memory.
Evet dediler ama öyle, öyle ama tıpkı son araştırma bunama hastalarının kimi zaman akıl emarelerini şey yapması gibi. İkinci aşama virüs enfeksiyon kurbanları damlarının bir kısmını koruyorlar.
No shit.
No shit. Look at its clothes.
Kıyafetlerine baksana.
Almost clean, right? I mean, not clean, but most freaks are so caked with shit and piss.
Neredeyse temiz. Değil mi? Temiz değil ama neredeyse temiz. Çoğu kaçık öyle pisliğe batması falan filan, evet
It's disgusting.
Yeah, well, again, put a pair of pants on a baboon for 2 years.
iğrenç. Dediğim gibi bir bambuna 2 yılına pantolon giydir.
You ever wonder why there's so many more freaks in areas where people used to live?
Tanrım, insanlar yaşamış olduğu yerlerde neden çok kaçık var merak ettin mi hiç? Hiç düşünmedim ama öyle galiba.
Yeah, I guess
Ne dediğini birazcık anladım.
Yeah.
Demek istediği şu.
There might still be something irritating in their massively deformed heads that remembers what they once were.
İnsanlar evde yaşamaya alışık olduğu için evlere yuva yapıyorlar ya da oralarda daha çok gözüküyorlar. O deforme olmuş lan sizin yapacağınız.
think they're aware.
Tanrım, sence farkındalar mı?
No, we've done the CT scans.
Hayır, tomografi çektik.
They might as well be brain dead in human terms.
Beyin ölümleri gerçekleşmiş denebilir insan koşullarına göre. Bunun anlamı ne?
I don't know.
Bilmiyorum.
That's what we're here to find out.
Öğrenmek için buradayız.
Well, what it means is that some freaks get up in the morning, they shower, they get dressed, they put on their favorite gold watch, they kiss their wife goodnight, then they head out the door for fun and eating us and shitting themselves.
İyi de ne yani? Kaçıklar sabah kalkıp duş alıp giyiniyor. 6 saatten sonra evden çıkmadan eşlerini öpüyor ve insan yiyecekleri ve altlarına edenlere kadar merhaba mı diyor.
Why the hell are these guys wasting time with this shit?
Bu saçma salak şeylerden neden vakit kaybediyorum ki burada demiş.
Hope you got all that, O'Brien.
Umarım şey yapmıştır.
Okay, now just gotta get the hell out of here.
Tamam, hemen uzamam lazım.
Yeah, I'm starving. O'Brien, are you there?
O'Brien orada mısın?
O'Brien!
Da O'Brien.
Hold on.
Bekle.
Yeah, I'm here.
Evet buradayım.
Planted your tracking device and I got your data.
Takip cihazını yerleştirdim ve verilerini aldım.
The researcher, were they male or female?
Araştırmacı erkek miydi kadın mı? Ne? Lan yanlışla çok gittik ya. Alt yazıların yarısı gitti. Devam eder mi acaba? Konuşmasının bitmesini bekleseydim keşke. Sen geldin bahar geldi. Şunun tuşu neymiş ya, dur.
Motorunki. Heh, motor burada. CTRL 4 5 6.
On, on, off, off, off.
Okay.
On, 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 off, off, off.
Time to radio in. Let Ricky know.
Deacon? How'd it go?
Deacon nasıl geçti?
It's done. They won't be shooting up any more camps.
Hallettim, artık kamplara saldırmayacaklar.
Oof, thank God.
Şükür.
I'll let Iron Mike know.
Mike haber vereceğim.
You know, keep this up and you and Mike are gonna be best friends before you know it.
Böyle devam ederse çok geçmeden sıkı fıkı oluruz. Görüşürüz Dick. Oraya kadar benzin yeter mi acaba?
Down.
Sen hayırdır bana hırlıyorsun?
What the hell? Someone's here.
Birisi burada mı? Asıl siz buradasınız lan.
Right here.
Direkt vurdu lan adam.
Deke, heard you tracked down Eric Lynch.
On, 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 off, off, off.
Oh yeah, Mike. I found him.
Evet Mike, buldum.
I want to thank you for not killing the man.
Öldürmediğin için teşekkür etmek istedim.
We're gonna have a trial.
Duruşma yapacağız.
He'll get a chance to tell his side of it.
Olayı kendi açısından anlatma şansı olacak.
Great, yeah. Too bad Campbell and Reed aren't allowed to tell their side.
Aramızda olup da olayı anlatmamaları kötü oldu.
Hey, we got folks that'll be there, speaking on their behalf, and we got witnesses.
Onlar adına konuşacak kişiler olacak. Ayrıca tanıklarımız da var.
It's the way we do things, Deke.
İşleri böyle yürütürüz Dick.
Why don't you give them to me for 5 minutes? You'll have a confession.
Neden bize 5 dakikada yalnız bırakıp istediğin hesap almıyorsun sağ ol ama biz hallettik.
Thanks. We got it covered. Iron Mike out.
Iron Mike tamam. Bizim adam motoru nerede diyecek değil mi? Şuradaymış, buldum. Video girdi lan. Tam da üzülüyordum bizim motor arkada kalacak diye, bakalım ne yapacak. Silah sağlamlık göstergesi yanındaki simge kırmızı ışıkla yanıp sönmeye başlar. Nişan alırken hareket etmek ya da kamerayı çevirmek silahın isabetliliğini düşürür.
Hey, I brought you something.
Sana bir şey getirdim.
Wait, what the fuck?
Nasıl lan, gidip motorumu mu aldın?
You went up and got my bike?
Well, I didn't want Cope getting it, parting it out.
Cope'un eline geçip parçalanmasını istemedim.
Jesus, Deke.
Tanrım Dick.
Hey, I mean, I mostly did it, you know, in case I needed parts.
Parça ihtiyacım olur diye yaptım.
It's not like your gimp ass is gonna need them.
Senin sakat totona lazım olmaz zaten.
Shit.
Vay be, sağ ol kardeşim.
That's the one thing I miss.
Özlediğim tek şey bu. Açık yolda motor sürmek.
Riding on the open road.
1,5 gol.
Deke, Addie just wanted me to tell you that she paid some men to go get your bike and bring it back.
Bozur'u neşelendirmek için motorunu getirdiğini duydum.
It's over at the mechanic's shop.
Oh, wait, what?
Nasıl ya?
You're welcome, Deke. Ricky out.
Rica ederim Dick. Peki tamam. Ne dediğini anlamadım ama. Oley, benim motorum da buradaymış. Şimdi nerede görev varmış? Ha, bunların görevlerine mi gideceğiz? Neredesin? Şimdi nerede? Adam bana edit bulacağım diye yayından gitti ya.
Hey, Deacon.
Hadi gidelim.